Evet, şu an elimde iPhone on yedi Pro Max var. Hem de benim deyimimle namussuz turuncusu. Hadi gelin kutusundan birlikte çıkaralım. Ben farklı bir isim verdim ama renk kodu kozmik turuncu diye geçiyor. Bu arada beş yüz on iki gigabaytlık model. Şu güvenlik bantlarını da yırtalım. Pıt pıt. Hadi bakalım. Bir şey diyeceğim, çok cafcaflı değil mi ya? Yani ben beğenmekle beğenmemek arasında olanlardanım. Nötrüm diyebilirim. Telefonu kaldıralım. Evet, kutu içeriğinden örme şarj kablosu ve sim kart çıkarıcı iğnemiz çıkıyor. Şunu da kaldıralım ve telefonu çalıştıralım. Bu arada tasarımsal değişiklikler var. Arka üst kısma kocaman bir kamera adası geldi. Ve üç kameramız da kırk sekiz megapiksel oldu. Flash, lidar ve mikrofon da biraz daha sağ tarafa kaydırıldı. Artık yekpare bir tasarıma geçildi. Sadece çerçeveler değil, telefonun büyük bir kısmı metal. Titanyum bırakıldı ve alüminyuma geçildi. Şu farklı renkte gördüğünüz kısım da tamamen cam. Göze çarpan özelliklerinden biri de inceltilmiş çerçeveler. Artık ekran gövde oranı çok daha iyi. Ve telefoto kamerasında da bir değişiklik var. beş x olan telefotodan dört x'e geçildi. Fusion yani Pixel Shift teknolojisini kullanarak da sekiz x çekimler yapabiliyorsunuz. Ve ön kamerada büyük değişiklik var. Artık on sekiz megapiksele çıkartıldı. Ve Sensor Stage olarak isimlendirilen sensör sayesinde artık hem yatay hem dikey fotoğraflar ve videolar çekebiliyorsunuz. Hem de telefonu döndürmenize gerek kalmadan. Ve bence en büyük değişiklik Vapor Chamber diye isimlendirilen soğutma sisteminin gelmiş olması. Umarım bu ısınma problemlerinin önüne geçer. Çok yakında hem Instagram'da hem YouTube'da detaylı incelemesi gelecek. Bu tarz kutu açılış videolarını seviyorsan beni takip etmeyi unutma.